Merhaba arkadaşlar. Bugün denetleyici ve düzenleyici sistemlerle ilgili birazcık soru, soru, soru çözelim. Birinci soruyla başlayalım. Şekildeki sistemlerden hangisi, hangileri vücudumuzdaki yaşamsal faaliyetlerin birbiriyle uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasını sağlar? Denetleyici ve düzenleyici sisteminden bahsediyor arkadaşlar. Baktığımızda birinci ve ikinci yapının bunlarla ilgili olduğunu görürsünüz. Yani cevabımız Adana'dır. Devam ediyoruz. Şekildeki hücre aşağıdaki sistemlerden hangisine aittir? Sinir hücresi vermiş, nöronların yapısını gösteriyor arkadaşlar. Bu nedir? Zaten konumuz olan denetleyici ve düzenleyici sisteme ait bir yapıdır. Cevap Adana. Beyinle ilgili yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? Beyin arkadaşlar görevleri neydi bir hatırlayalım. Beyin vücudumuzun öğrenme ve hafıza merkeziydi, yönetim merkeziydi. Duyu organlarımızdan gelen bilgileri değerlendiriyordu. İstemli hareketlerimizin gerçekleşmesini sağlıyordu. Kimdi bunlar? Konuşma, yürüme, yazı yazma gibi. Acıkma, susama, uyku ve uyanıklık halimizi kim düzenliyordu? Beyin düzenliyordu yine. Kan basıncımızı ve vücut sıcaklığımızı ayarlıyordu. Organlarımızın ve sistemlerimizin düzenli çalışmasını sağlıyordu. Sinir sistemimizin en geniş organıydı. Bakalım şıklara. Birinci yargıya bakalım. Duyu organlarımızdan gelen bilgileri değerlendirir. Doğru arkadaşlar. Kan basıncımızın ve vücut sıcaklığımızı ayarlar. Evet. Vücudun dengede durmasını sağlar. Bizim denge merkezimiz beyin miydi arkadaşlar? Hayır, değil mi? Beyincikti. O nedenle üç numarayı eliyoruz. dörde bakalım. Konuşma ve istemli hareketlerimizin gerçekleşmesini sağlar. Evet, istemli gerçekleştirdiğimiz her şey beyne aitti. Bu nedenle arkadaşlar cevabımız bir, iki ve dört, yani Ceyhan'dır. Devam ediyoruz. Aşağıdaki şekilde merkezi sinir sistemi organlarımız gösterilmiştir. Arkadaşlar biz bunu devlet kitabında görmüştük. Defterimize de e, bunu e, yapıştırmıştık. Testlerde mutlaka karşınıza çıkar demiştim. Şekilde numaralanmış organların adları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? bir numaralı yapı beyinde arkadaşlar. iki numaralı yapı beyine benzediği için beyincik adını almıştı. üç numaralı yapı omurilik. Eğer bize bir de şurayı sorsaydı burası da arkadaşlar omurilik soğanı olurdu. O zaman bir beyin, iki beyincik, üç omurilik. Yani cevabımız Denizli'dir.
Devam edelim arkadaşlar. Barış, yıldız sembolünden başlayarak insan vücudunda gerçekleşen olaylardan beynin denetlediklerini takip ederek çıkışa ulaşmak istiyor. Beynin görevini istiyor arkadaşlar. Barış hata yapmadan ilerlediğinde numaralandırılmış çıkışlardan hangisine ulaşır? Bakalım arkadaşlar. Hayal kurma, refleks olaylarını gerçekleştirme. Burayı eleyebiliriz çünkü refleks olaylarının gerçekleşmesi kimdi arkadaşlar? Omurilikti. O zaman hayal kurma kısmından devam ediyoruz. İğne batan eli çekme. Bu da arkadaşlar refleks olayıydı. O zaman burayı da eledik. Kan basıncını ayarlama yani iki numaralı çıkış beynin görevidir. Cevabımız arkadaşlar Bursa'dır. Evet, diğer bir soruya bakalım. Vücudumuzdaki sistemlerin düzenli, uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasından aşağıdaki sistemlerden hangisi sorumludur? Zaten konumuz denetleyici ve düzenleyici sistem sorumludur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır. Evet. Yukarıda verilen olaylardan hangileri omurilik soğanı tarafından gerçekleştirilmiştir? Omurilik soğanını bir hatırlayalım arkadaşlar. Neydi omurilik soğanının görevleri? Beyin ve diğer vücut organları arasındaki bağlantıyı sağlıyordu. İsteğimiz dışında çalışan iç organlarımızı kontrol ediyordu. Solunum, dolaşım, boşaltım ve sindirim sistemimizin çalışmasını düzenliyordu. Nefes alma, yutma, öksürme, çiğneme, hapşurma ve kusma olaylarını kontrol ediyordu. Değil mi? O zaman bakalım. Gerçekleştirilir. İç organların çalışmasını düzenlemek, evet. Refleks davranışlarımızı gerçekleştirmek. Arkadaşlar lütfen karıştırmayalım. Refleks davranışlarımız omurilik tarafından kontrol ediliyor. Bu nedenle iki yanlış. Dengemizi sağlamak. Biraz önce de söyledik. Dengemizi sağlayan yapı beyincikti arkadaşlar. O zaman üçü de eledik. Yani cevabımız yalnız bir. Adana. Yukarıda bir uyarının alınması ve bu uyarıya tepki verilmesi esnasında meydana gelen olaylar verilmiştir. Bu olayların meydana gelme sırası aşağıdaki seçeneklerinden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar nasıl çalışıyordu sinir sistemimiz? Uyarıydı, uyartı mesajı gönderiyordu, cevap alıyordu ve ona göre tepki veriyordu. Peki bunlar neydi? Tanımlarını bir hatırlayalım. Ses, ışık, basınç gibi etkilere biz uyarı diyorduk. Uyarılar duyu-, duyularımızda bulunan almaçlarla alınıyordu. Uyarılar sinir hücrelerinde uyarı mesajı şeklinde taşınır.
Uyartı mesajı beynimizdeki ilgili bölümde değerlendirilir ve uyarıya karşı cevap oluşur. <coughs> Devam ediyoruz. Beynimizde oluşan cevap yine sinirler aracılığıyla ilgili organ ya da yapılara iletilerek uyarıya ne oluşturuyordu? Tepki. Yani uyarı, uyartı mesajı, cevap ve tepki. Bakalım bir. Beyinde oluşturulan cevap sinirler aracılığıyla ilgili organlara iletilerek tepki verilir. Tepki en sonda olacaktı. O zaman birin en sonda olduğu şıklara bakacağız. A ve B'ye bakabiliriz arkadaşlar. Uyarı sinirler ile merkezi sinir sistemini uyartı mesajı olarak aktarılır. Uyartı mesajı bizim ikinci sırada olması lazım. O zaman ikinci sırada burada B gibi görünüyor ama bakalım. Uyartı mesajı beynimizdeki ilgili bölümden değerlendirilir ve uyarıya karşı cevap oluşturur. Cevap oluşturma üçüncü sıradaydı arkadaşlar. Vücudumuzun içinde veya çevremizde meydana gelen ve vücudumuzda tepkiye sebep olan değişimler uyarı olarak özel hücrelerle alınır. İlk uyarıyı zaten birinci basamağımız uyarıydı. O zaman beş diyoruz. E, özür diliyorum dört diyoruz. Sonra iki diyoruz. üç diyoruz ve bir diyoruz. Cevabımız arkadaşlar Bursa'dır. Evet. Şekildeki dallanmış ağaç etkinliğini doğru yapan öğrenci hangi çıkışa ulaşır? Beyin merkezi sinir sistemi organıdır. Doğru, sinir sistemi, merkezi sinir sistemi organıdır. Göz kırpmak doğuştan gelen reflekstir. Evet, göz kırpmak doğuştan gelen reflekstir. Bu nedenle cevabımız Adana'dır. onuncu diğer soruya bakalım. Vücudumuzda gerçekleşen refleksler doğuştan kazanılan ve sonradan kazanılan olmak üzere biz iki gruba ayırmıştık arkadaşlar. Aşağıdaki öğrencilerin yaptığı refleksler gruplandırılırsa hangisininki diğerlerinden farklı bir grupta yer alır? Bakalım. Kerem'in limon gördüğünde ağzının sulanması. Bunu deftere örnek olarak yazmıştık. Kime giriyordu arkadaşlar bu? Sonradan kazanılana. Selen'in araba kullanması sonradan kazanılan refleks. Burçin'in bildiği bir dansı yapması sonradan kazanılan bir refleks. Ama Denizli'ye baktığımızda Erkin'in aydınlıktan karanlığa geçtiğinde göz bebeğinin büyümesi. Göz bebeğinin büyümesi ve küçülmesi arkadaşlar doğuştan kazanılan refleksti. Bu nedenle cevabımız Denizli. Evet, diğer soruya bakalım arkadaşlar. İsmail farkında olmadan elini yanan muma değdirmiştir. Elini yanan muma değdiren İsmail'in elini hızlıca çekmesi sürecinde aşağıdakilerden hangisi meydana gelmez? Bakalım.
Sıcaklık etkisiyle uyarı oluşur, uyarı oluşur. Evet arkadaşlar. Uyarıya karşı oluşturan cevap beyincik yardımıyla tepki organına taşınır. Beyincik yardımıyla mı taşınıyordu? Bir bakalım. C'ye bakalım. Omurilikte uyarıya karşı cevap oluşturulur. Evet, çünkü omurilik bizim refleks merkezimizdi. D'ye baktığımızda uyarılar uyartı mesajı olarak omuriliğe taşınır. Doğru. O zaman arkadaşlar yanlış cevabımız beyincik dediği için Bursa'dır. Damarına hormon verilen bir tavşanda zamanla kalbin atım sayısının arttığı, kan basıncının yükseldiği ve solunumun hızlandığı görülmüştür. Buna göre tavşana verilen hormon aşağıdakilerden hangisidir? A. Tiroksin, B. Glukagon, C. Adrenalin, D. Büyüme hormonu. Herkesin adrenalin dediğini duyar gibiyim. Evet arkadaşlar, cevabımız Ceyhan'dır. Korku, heyecan ve öfke gibi durumlarda metabolizmayı hızlandırır. Kim bu arkadaşlar? Adrenalin. Kan şekerini yükseltir ya da düşürürdü. Yükselten kimdi arkadaşlar? Glukagon. İndiren yani düşüren kimdi? İnden aklımıza gelecekti. İnsülindi. O zaman cevabımız yükseltir dediği için glukagon, belirleyici olan şık budur. Yani cevabımız Denizli'dir. Devam ediyoruz. Yukarıdakilerden hangileri ergenlik döneminin sorunsuz atlatılması için katkı sağlayabilir? bir. Gerektiğinde uzman desteği almak olur arkadaşlar. iki. Müzik, spor gibi bir uğraş edinmek. Bu da sorunsuz atlatılması için bir katkı sağlar. Doğru arkadaş tercih etmek. Cevabımız bir, iki ve üçtür. Yani Denizli'dir. Evet arkadaşlar, bu tarz sorular çok geliyor. Önemlidir bizim için. İç salgı bezleri ve salgıladıkları hormonlar aşağıdakilerin hangisinde e, doğru ilişkilendirilmiştir? Evet arkadaşlar, tiroid neydi? Tiroksin hormonu salgılıyordu. Yani bir Denizli olacak arkadaşlar. Birin Denizli olduğu yer A, C ve D şıkkı. B'yi eledik arkadaşlar. ikiye bakalım. Pankreas. Pankreas arkadaşlar insülin ya da glukagon salgılıyordu. O zaman iki Adana olacak arkadaşlar. üçe bakalım. Böbrek üstü bez adrenalin salgılıyordu. üç B'ye gelecek. Hipofiz bezi arkadaşlar ne salgılıyordu? Büyüme salgılıyordu. Büyüme hormonu. Bu nedenle cevabımız Ceyhan'dır.
Bakalım. Yukarıdakilerden hangileri ergenlik döneminde kız ve erkeklerde ortak görülür? bir. Memeler ve kalçalar büyür. Yanlış arkadaşlar, sadece kızlarda görülür. Sivilce oluşumu görülebilir. Hem kız hem erkekte ortaktır arkadaşlar. Sakal ve büyük bıyık oluşur. Yanlış, erkeklerde görülür. Boy ve kilo artışı hem kız hem erkekte görünür. O zaman ortak olarak iki ve dördü alacağız. Yani cevabımız Denizli'dir. Son sorumuz arkadaşlar. Ergenlik döneminin sağlıklı atlatılması için aşağıdakilerden hangisi önerilmez? A. Çocuklara karşı baskıcı ve anlayışsız bir tutum izleme. Yani son sorumuz ilk şıkta da doğru yanlışı bulduk. Cevabımız Adana'dır. Diğerlerine bakalım. Anne ve babanın çocuklara yakın bir tutum izlemesi. Bu sağlıklı atlatılmasını sağlayan güzel bir davranış. Gerekli durumlarda uzman desteği alınması olur. Çocukların farklı bir uğraş alanına yönlendirmesi, bunların hepsi önerilen davranışlardır. Yani cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bitti. Kaynak kitaplarımızdan ergenlik dönemi dahil bu kısma kadar olan soruları çözebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize